Savaş Bey. Hah. Akşam suyu da getirdim. Taze taze sıcak sıcak.
Ben de turp. Bir kasa yamuk yumuk.
Olur, turp da olur.
Bela mısın sen?
Ya ne belası ben. İki insan gibi konuşalım diyorum.
Sana kim insan olduğumu söylediyse git ona selam söyle.
Bak Deliormanlı, beni dinle bir. Önce dinle, ondan sonra karar verirsin röportaj yapıp yapmamaya. Bak. Bak beni şimdi iyi dinle. On yılımı kariyerim için harcadım, tamam mı? Didindim, çalıştım. Sonra bir şapşal yüzünden o kariyerim mahvoldu. Ve benim şimdi her şeye sıfırdan başlamam gerekiyor. Bak ne olur bu röportajı yapmaya çok ihtiyacım var. Yoksa onca yıllık emeğim boşa gidecek. yirmi dokuz yaşındayım. Çok mutsuz ve çok şanssız bir kadınım.
Bana ne?
Yapsan ne kaybedersin?
Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Ama benim var.
Bana ne, bana ne?
Bana ne ne ya? Bana ne ne bana ne? Bana ne ne bana ne? Yapmazsan yapma be. Yapmazsan yapma. Buraya gelip sana dil döken de kabahat. Gelmişim buraya ezikleniyorum salak gibi. Bir de simit getirdim sana. Sana bir de simit getirdim. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Ayısın işte ayı. Bir daha da gelmem buraya. Bak gelirsem iki olsun. Ay kusura bakma, rahatsız ettim. Arabam çamura saplandı. Yardım eder misin? Ay. Hah. Bir dakika, bir dakika dur. Dur bak, halat, halatla yapalım istiyorsan. Böyle doğru bir şey yapmıyoruz.
Bas gaza.
Ya kötü bir şey söylemedim. Senin için söylüyorum.
Bas gaza!
Ay! Çıktı. Ne oldu? Ha, pes. Gerçekten Deliormanlı. İyi misin? Teşekkür ederim.
Ne demek? Bir daha gelme yeter.
Ben pes eden yanlarımı aldırdım Deliormanlı. Da senin haberin yok.